Dünyanın en uzun yaşayan 10 insanının yaşlarını soracağım. Ama yıl ve gün olarak söyleyeceksiniz. Gertrude Weaver
Gert ismi böyle
107 yıl 63 gün.
Siktir.
Ebesiydim.
114 yıl düz <laughs> devam yok amına koyayım.
Orada bitmiş o.
116 yıl 276 gün. Maria Capovilla
Bu onu görüp ölmüştür. 116 yıl <laughs> 75 gün.
Biraz yaşamıştı 40'ı falan. Ne, 100, 117.
116 yıl 347 gün. Misao Okawa
Aa Japon. <laughs> İyi besleniyor gibi oldu amına koyayım. 120 yıl 30 gün.
110 117 yıl 30 gün.
117 yıl 27 gün.
Oo babam mıydı amına koyayım?
Emma Marrone
117 yıl 70 gün.
118.
117 yıl 137 gün.
Kardeşim kirvesiyim ya.
Violet Brown
Bak bu 117 bereketli yıl. 117 yıl 103 gün.
117 yıl 300 gün.
117 yıl 189 gün. Mary Louise Maylor
117 yıl 290 gün.
117 yıl 364 gün. Son gün ölmüş ama. 118.
Görememiş amına koyayım.
117 yıl 230 gün. Lucille Randon
118 yıl 3 gün. <laughs> Yıl başından sonra.
Doğum gününde ölmüş bu 118 yıl. Tam o gün.
118 yıl 340 gün.
Oo çok yaşam.
Sarah Knaus
Çok yaşamaz ben sana. 119 yıl 31 gün.
118 345.
118 300.
119 97 Kane Tanaka
Japon.
Bu Tanaka 120'yi görmez bu. Son ay ölse 119 yıl 333 gün.
120 yıl.
119 yıl 107 gün. <laughs> Jane Calment
En çok yaşayan mı bu?
Evet.
Ölmüş yani artık değil.
Cevaplar ona göre olsun.
En çok yaşayan değil artık ölmüş çünkü.
En çok yaşamış.
He.
122 yıl 3 ay.
Oo çok. Hı. 120 yıl 100 gün.
122 yıl 164 gün.
O siktir amına koyayım ya.
Ah be.
Nüfus memuru musun lan?
Ben de kaçtım.